Spor ayakkabılarımı kim sakladı?
Jess, onlara ayakkabı demek için bir şahit lazım. Attım gitti.
Ne? Ama anne!
Kusura bakma küçük bey ama ben çocuğumu öyle aylak kılığında okula yollayamam. Orada Brenda'nın eski ayakkabısı var, onu giy. Al.
Ne oldu evlat?
Bunları da kurutmanı istiyorum.
Bugün bir yarış var.
Ee?
Spor ayakkabılarım.
Kullanabileceği harika bir çift ayakkabı var.
Evet, bunlar kız ayakkabıları. Bunlarla yarışamam.
Yeni ayakkabılara ihtiyacı var Mary.
Şu anda fazladan harcama için hiç paramız yok.
Ayakkabı ayakkabıdır. İşlerini yaptın mı evlat?
Peri kız baksana. Bu yarış erkekler için. Sana söylüyorum, duymuyor musun?
Ne oldu Holger? Bir kızın seni geçmesinden mi korkuyorsun?